Olmuş ve bitmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Okey. Teron altmış dokuz.
The fires of vengeance burn bright!
Evet. Bu güzel olmadı. Nasıl yapalım? Vurayım ben o yaratığa. Biraz fazla yiyoruz ama. Vurayım. Drop şu an görmüyorum ben. Demin varmış ve bitmiş. Olur böyle şeyler gençlik. Çok takmayın kafayı. altı yedim ya şu yaratıktan. Mükemmel. Bu hariç herhangi totem okeydi. İki, gerçi healing de rahatsız eder değil mi? Peki. Ezildik. Ezildik abi. İşimiz meslek tanımımız biliyorsunuz. Meslek tanımımız. Okey abisi.
Is it cold in the shadows?
Genel. Şimdi şöyle yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Tur geldiği zaman dörde üç toteme vuracak. Ee, Hero Power'la ikiye bire kafa atacağım. Hmm, abi yine mi, yine mi yapıyorsun ya? Ve şimdi arkadaşlar beni oyunda en ama en çok yıpratan şeylerden bir tanesi ee, bu random yaratık aldıkları zaman özellikli olması. Bak yine özellik var. Adam overload'u karttan önce artı bir. Yani abi kaybettim şu an. Yani yok yani ben yok yere öldüm ya. Şu an hiçbir şeyden dolayı ben öldüm. Hiçbir şey olmadığı için ben öldüm. Ya anladın mı? Bir şey olmadı yani. Bu oyunu kaybetmemi gerektirecek hiçbir şey yok ama ben kaybettim. Abi yani şu Taunt Totem hayatımı kaydırdı ya. İflahım kesildi abi Taunt Totem yüzünden. Hero Power vuruyorsun oraya. Bu ölmüyor. Yok abi. Ölür mü ya? İkinci turunu koyuyorsun. Yok abi bir şey olmaz. Şimdi Overload'u kartonu artı artı bir alsın.
Artı iki artı iki totemse kopya. Hadi bakalım.
We must cleanse the Sunwell.
O da olur baba. Bak bak bak. Kesinlikle Furious Felfin çalışmıyor. Okey. Ben şimdi go diyeceğim arkadaşlar. Son şansım Chaos Nova. Bismillah. Chaos Nova bakalım kurtarıyor mu kıçımızı. Abi yani çok yok yere gidiyor ya oyunlar. Anladım, adam diyor ki totem denedim abi. Taunt geldi. Yani şu var abi. Bir şey yapacağım yani. Bak yaratık inse ikiye bire kafa atacağım. Furious Felfin adamı yaratığını aşağı alacağım. Totem denese spell damage veya birebir gelse hiçbir şey olmayacak. Taunt veya healing sinir tabi. Belki de vurmamak mı lazım, emin değilim ki. Adam şu an Chaos Nova'yı anlarsa bittik yalnız. Anlayamadı adam Chaos Nova'yı. Wow. Tek başına oyun kazandı. Mı acaba? Buradan sonra mucizevi bir şey olup ben kaybetmesini beceririm buradan da. üç damage face vuramıyorum ne yazık ki. Okey al. Güzel. Şimdi arkadaşlar elimizde ayı gibi. Bakalım ne olacak bu işin sonu. Umarım Evasive Wyrm counterlayabilen bir şey inemez. Evasive Wyrm'le öldürürüz. Yani Evasive Wyrm counterlayan çok fazla şey yok açıkçası ama.
A little healing goes a long.
Cevabın, cevabımız alındı. Peki abi. Tabii ki. Atayım bari silence olsun. Bu arada Taunt'dan silence edilebilir. Bir daha hiç gelemiyor çünkü arkadaşlar. O da fena değil aslında. Bir düşüneyim. Yok abi, bu yeterince iyi herhalde. Şimdi Hulking Overfiend bizi kurtaracak arkadaşlar. Yani benim şu an burada e, bir iki tur durdurup pataküte yenmem lazım sonra. Çünkü e, Eye of the Storm var. Gerçi artık Eye of the Storm'dan korkma lüksümüz yok herhalde bu oyun bu kadar geride kalmışken. Evet. Legends'ız standartta, Wild'da da Diamond biriz. O çok fena. Çok fena. Peki. Adam diyor ki böyle vura vura öldürürüm. Peki ne yapalım? Üçlük şuraya. İki tanesi buraya. Beşe üç şuraya. Oluyor galiba, iyi oluyor.
Bir şuraya, üç buraya. Yani arkadaşlar anormal zorlandık ve çok lüzumsuz bir şekilde zorlandık. Baksanız işte Og Merchant'ların gücü arkadaşlar. Ama çok azaldım yani. Bir, bir nefes alsam Hulking Overfiend falan falan var. Bitir vereceğim. Ama yani işte o damage üç üç inceliyoruz yani. Bakalım bitiremez herhalde. Sonunu getiremez ama dokuzuz yani idare eder. Şimdi Overfiend var çünkü arkadaşlar. Yani bu dandik dandik yerde oynamaya devam ederse Overfiend hepsini temizler. Ve hepsini temizleyince kafaya ciddi damage de çıkartıyoruz. Adamın suratını da freeze ediyoruz. Yani bir Doomhammer tehlikesi falan da kalmıyor. Bakalım ne olacak bu tur. Neyi bilmiyordunuz? Of. Ya arkadaşlar bu böyle bir şekilde bu son damage'ları getirebilen adamlara anormal uyuz oluyor. Abi bak kaç kart dezavantaj yaptı adam. Divine Shield yaratık geldi. Trade? Trade? Trade çok büyük hata. Yani elinde Eye of the Storm yoksa trade çok büyük hata. Peki. Peki. Abi bunun... Ya sen biraz bokunu çıkardın abi şans için. Ve bak bu arada önde önümde freeze eden yaratıklar varken adam bu hareketi yapıyor. Önümde freeze eden yaratıklar var. Yani o silah kullanmayacak adam. Saygılar abi. Peki.
Your feeble magic amuses me.
Buna yani şu yine işe yaramadı arkadaşlar. Yani ne varsa counterlarım görüyor musunuz? Lightning Storm abi. Bence face gelmemesi bayağı enteresan bir hareket. Ve yani silahla freeze'den yaratıkları sağ bırakması falan çok değişik hareketlerdi hep. Abi silah indin. İki tane freeze'den yaratığım var. Yani bir tane söylese bile yetmeyecek. Elde Lightning Storm varsa bir şey demem. Elde Lightning Storm yoksa iyi oynamadı. Lightning Storm varsa yalnız yamulduk. Bütün masamız gidiyor yani. Bakın ne yapıyor. Wild'da standarttan All-Star gelmesi ne demek o? Ne demek o?
Ha tamam. Yani arkadaşlar şöyle kart masadayken tabii ki lütfen buna. Aa.
You have something to hide?
Yani arkadaşlar burada yine kötü gelmedi adama. Ama tabii yani sonuçta silah kurtulmadı. Gel bakalım abisi. Ne vereyim abime? Ne vereyim abime? Ne vereyim abime? Oh be, ne vuruyor baba be. Bu Hero Power atalım artık biz, değil mi? Tabii ki sağ ol. Evet abi sen life'da bayağı bir öndeydin. Onu bir kapatalım biz, gel. Bu arada yine freeze'lere vurarak kötü vurmadı yani. Evet. Şimdi adamın iki tane birebir taunt var. Ee, öldü herhalde. Değil mi? Yok. Kötü oynuyordu zaten. Chaos Nova'ya bak. Wow. Full taşı daha. Ve orada bir tane beşe beş falan bile çıksa ölmüştük arkadaşlar biz. Yani adamın beş manada oynadığı kart Hailbringer değil. Chaos Nova'dan sağ kalan bir yaratık olsa kaybetmiştik. Şanslıydık yani. Mükemmel top deck. Aferin. Ölmedi. Ne yazık ki. Ee, wow. Wow. Ölmedi değil mi? Çok enteresan. Peki. Kafaya. Pek iyi değil ama yapacağım. Arkadaşlar bunu yaptım. Eğer bir şekilde Eye of the Storm tapta giderse ben yamuldum da. Abi yine mi sağ kaldım be? Kaldı sağ. Huu. Peki abi. Bunu da heal'ladım peki. Anten kurtaracaktı yine kıçımızı.